Öncelikle merhaba diyeyim herkese. Hoş geldiniz. Ee, bu çalıştay çok güzel. Ee, yani insanın ruhu burada tazeleniyor. Yerimiz çok güzel. Ee, Sevda Hanım'ın bu projeleri gerçekten bizi e, çok çok e, hem e, örnek olarak hem de e, işte e, ruhumuzu tazeliyor. Burası e, Kaleiçi, e, sokaklar, taşlar, binalar, eski binalar, ağaçlar, her şey bize hitap ediyor. Biz de burada güzel bir gün geçirmeye e, çalışıyoruz yani. <laughs>
Çalıştayın ben, eee, beni geliştirdiğini, eee, ve ge- görüşümü genişlettiğini düşünüyorum ve bütün çalıştaylara katılmayı isterim. Sadece Kaleiçi değil, tümüyle Antalya'nın diğer bölgelerinde zaten katıldım da pek çoğuna. Geliştiriyor yani. Başka bir beklentim yok.
Antalya sanata açık bir şehir. Ama e, meraklısı var mı? Evet, benim çevremde çok. Ben daha çok yeni olmakla beraber çok mutluyum. İlerlemeyi düşünüyorum. E, çok zevk alıyorum. E, dolayısıyla e, her çalıştaya da katılmak istiyorum.